Neyse. Fiance no Lale-san, Erol-san no Okusan, Filiz-san de gozaimasu. Surprise shite kuramashita.
よろしくお願いします。
Sürprizi sagoya.
Ee, neyse ben izninizi isteyeyim.
İznimizi isteyecekmiş.
Oyasumi nasai. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Vallahi iyi ki gitti. Ben bunun saçını başını yolardım yani. Vallahi yolardım. Allah ya lütfen bir şey söyler. Şu sinsinin tasarımlarını mı beğendiniz ya? Siz koskoca Japonya'sınız ya.
Bunu lütfen çevirmeyelim Filizciğim. Öyle konuşmazsan sevinirim.
Tamam tamam ya. İyi ki gitti. Oh. Vallahi saçını başını yolardım yani ben bunu. Nasıl bozduk planlarını ama. Oh. <laughs> Şey yapma ya, onlar anlamazlar zaten de biz çok iyi anlaşıyoruz. Yani daha önceden de. Şey, Feng Shui. <laughs> Kafasını sallıyor. Bruce Lee, Bruce Lee'yi de biliyorsunuz kesin. Sushi çok güzel yapıyorsunuz. Vallahi eliniz sushi çok iyi. <laughs> Nasıl gülüyorlar, anlıyorlar beni ya.
Japon'u gördü mü sushi'yi yapıştırıyor ya. Böyle mizah olmaz olsun.
Bir şey mi dedin sen?
Ha? <laughs> Sushi mi dedin kız sen? <laughs> Orantısız mizah. <laughs>
Gayet de eğlenceliler. Yabancı.
Biz artık otele geçsek. Yol yorgunlar da.
Hay hay. Erol'cum, misafirlerimize otele kadar eşlik edeceksin değil mi? Öyle konuştuk ya.
Benim can güvenliğim şu anda tehlikeli gibi hissediyorum. Öyle bir his geldi bana şu an.
Ya bırak ya. Bırak bırak. Zaten ben Lale'lerde kalacağım. Allah Allah. Hatta bir hafta Lale'lerde kalacağım annemler dönene kadar. Lale'cim bir sakıncası olmaz değil mi?
İstediğin kadar kalabilirsin Filizciğim.
Aa, nasıl istediğin kadar Filizciğim? Nasıl Lale'lerde kalacağım?
Ya sen ne zannediyorsun ya? Sen ne bana yalan söyleyeceksin. Ondan sonra benim arkamdan iş çevireceksin. Ve sonra gel minnoş kollarımda uyu. Oldu. <laughs>
<laughs> Gerçekten doğru düşünmüşsün. Herkesin bir insanlık gururu var. Ben de kendime yaptırmazdım böyle bir şeyi.
Daha fazla konuşmasan.
Hadi o zaman bize doyum olmaz. Biz kalkalım. Sizi de very very tired gördüm. Hadi let's go our hotel room. Ha? Arigato. Toranaga. Hadi let's go.
Oyasumi nasai. Oyasumi nasai. Arigato.
Hadi bakalım.
Arigato.
Arigato.
Görüşmek üzere. İyi akşamlar. Sağ olun.